Ryo'nun elleri çekicin sapında kayıyordu. Demir döverken hissettiği güven, köyün çevresini saran karanlık yaratıkların çığlıkları karşısında yerini korkuya bırakmıştı. 17 yaşındaki demirci çırağı, ustası Hiroto'nun dükkanının ardındaki mahzende saklanırken dışarıdan gelen tahribatın seslerini dinliyordu. Yaratıklar köyü kasıp kavuruyor, evleri yıkıyor, masum insanları avlıyordu. Ryo, köyün muhafızlarının çaresiz çığlıklarını duyunca dayanamadı. Mahzende dolaşırken eski bir sandığın arkasında parıldayan bir şey fark etti. Elmaslarla süslü bronz bir zırh ve yanında kızıl mücevherle süslü tılsım duruyordu. Zırhı giydiği anda vücudunda sıcak bir dalga hissetti. Tılsıma dokunduğunda ise avuçlarından alevler fışkırdı. Korkuyla geriye çekildi ama dışarıdan gelen tanıdık bir çığlık onu harekete geçirdi. Çocukluk arkadaşı Yuki'nin sesiydi. Mahzenden fırladığında Ryo artık farklı biriydi. Ellerinden çıkan ateşlerle yaratıkları püskürtüyor, zırhın verdiği güçle onları savuşturuyordu. İlk başta bu güce şaşırmıştı ama köylülerin tehlikede olduğunu görünce tereddüt etmedi. "Ryo!" diye bağırdı köyün en yaşlı savaşçısı Keisuke yanına koşarken. "Bu gücü nereden buldun?" "Bilmiyorum usta ama önemli olan bu değil," dedi Ryo, bir yaratığı daha ateş topuyla yok ederken. "Halkımızı kurtarmalıyız." Keisuke şaşkınlıkla başını salladı. "Sen gerçekten değiştin çocuk. Önce hep kendini koruyordun, şimdi herkesi düşünüyorsun." Savaş devam ederken Ryo, gücünün sadece büyülü eşyalardan gelmediğini keşfetti. Asıl güç, arkadaşlarını koruma arzusundan, Yuki'nin gözlerindeki korkuyu sildirme isteğinden, yaşlı Hanako'yu güvende tutma kararlılığından geliyordu. Gecenin ilerleyen saatlerinde son yaratık grubu köyün merkezini sardı. Ryo yorgun ve bitkin haldeydi. Zırhında çatlaklar oluşmaya başlamıştı. Ama köylülerin arkasında durduğunu, ona güvendiğini görünce yeniden güç buldu. "Keisuke Usta, Yuki, hepiniz!" diye bağırdı. "Birlikte savaşalım." Yaşlı savaşçı kılıcını çekti, Yuki yayını gerdi, diğer köylüler ne ellerinde varsa aldılar. Ryo'nun ateşi, Keisuke'nin tecrübesi, Yuki'nin isabetli okları ve tüm köyün cesareti birleşti. Karanlık yaratıklar bu birliktelik karşısında tutunamadı. Son yaratık da yok olduğunda Ryo dizlerinin üzerine çöktü. Köylüler etrafını sardı, onu alkışladı. Ama o artık bunun bir kişinin zaferi olmadığını biliyordu. Gerçek kahramanlık, gücü sevdiklerin için kullanmak ve onlarla birlikte savaşmaktı. "Bu zırh ve tılsım bende kalmamalı," dedi Keisuke'ye nefes nefese. "Belki bir gün başka bir genç onlara ihtiyaç duyacak. Ama asıl güç zaten burada," diye göğsünü işaret etti. "Hepimizin içinde."